Korkmayın. Biz askeriz. Sana ve çocuklara zarar gelmez. Kocan nerede?
Kocam ne yaptı? Onun ne suçu var?
Kocan nerede onu söylesen.
İnşaatta çalışıyor.
Hangi inşaatta?
Kocam işçi, namusludur. Kimseye zararı yoktur.
Bacı, uzun etme. Kocan hangi inşaatta çalışıyorsa onu söyle.
La oğlum Gundi, acaba sende bir kafa sorunu mu var, idrak sorunu mu var? Kaç defa diyeceğim oğlum önüne bak diye la. Bak beni sinir etme var ya, senin o gırtlağını sıkarım, seni ikiye bölerim ha.
Ben susadım.
Ne yapayım bana ne? Kuru orada kuru, yok sana su mu? Önce hak edeceğim.
Doktor, ben de susadım.
Git iç o zaman. Tamam tamam, sen bilmezsin şimdi. Gidin bari bir su getireyim. Ne? Bana bak. Önüne bak, buraya bak, kafanı hiç kaldırma. Yoksa kafanı yararım senin. Gelirim kafana sıkarım çat diye.